Genelde hep karakter oyuncususunuz ve kötü kadın rolündesiniz.
Evet.
Bu size zorluklar yarattı mı hiç? Böyle halkın içine girdiğiniz zaman.
Zor. Evet, bir takım laflar işitiyorum tabii. Saçımı çekenler oluyor. Şöyle şöyle yaptın kızın diyor, bilmem ne diyor, kestin nasıl diyor. Sokakta yok.
Özgür merhaba, hoş geldin.
Merhaba, hoş bulduk.
Nasılsın?
Çok iyiyim.
Çok iyisin. İlk defa mı geliyorsun Alanya'ya?
Alanya'ya uzun bir aradan sonra ilk defa geliyorum diyelim. Bir 10-12 sene, hatta belki 13-14 sene evvel gelmiştim.
Evet.
Bir rehberlik maceram <laughs> vardı. Ama çok değişmiş buldum.
Ediz Bey'in hayatta keşkeleri oldu mu? Onu da öğrenmek istiyorum. Noktalayalım ondan sonra.
Ben hayattan tatmin olmuş bir insanım. Yani yarın hayata gözlerimi kapayacak olsam arkada niye şunu yapamadım, ah bunu gerçekleştiremedim diye herhangi bir böyle hayıflanma, serzenişte bulunma durumuna girmem. Çok şükür.
Alanya'nın gündemini haberin merkezinden almak istiyorsanız gözünüz bizde olsun.